Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Yine çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bir yandan koronavirüsle mücadele ediyoruz. Bir yandan işimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Hizmetimizi vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Dün 2016 model bir Range Rover Vogue aracına anahtar makyajı yapmıştık. Onu paylaştım sizlerle. Bugün de 2011 model Range Rover Sport aracına smart anahtar kodlaması yaptık. Onu paylaşmak istedim. Şimdi bu aracın kendi orijinal anahtarı. Yalnız ben sadece şu kasasını değiştirdim. Lakin orijinal çıtasını kullandım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bu Range Rover'ların bütün hepsinde, bu anahtarların hepsinde kroniktir. Şuraların kabarması, yırtılması, buton yerlerinin işte şişmesi. Bunun kasasını değiştirdik, tertemiz oldu. Bir de aracın yedek anahtarı yoktu. Smart yedek anahtar kodladık. Şimdi müşterimizi uğurlayacağız Allah'ın izniyle. Eğer arkadaşlar sizlerin de Range Rover, Land Rover araçlarının yedek anahtar ihtiyacı varsa markası ve modeli ne olursa olsun bizimle iletişime geçin. 0539 670 82 31 www.immobilizeranahtar.com adresinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine hizmet vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince İstanbul'un her yerinde de mobil servisimiz vardır arkadaşlar. Bu arada anahtarın çalışmasını test etmedik. Kilitledik. Ayna kapatması dahil olmak üzere açtık. Bu da kendi orijinali. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 2011 model Range Rover Sport aracına yeni smart anahtarı hayırlı uğurlu olsun.